Pati ve Kayıp Yıldız. Bir gece ormanın üzerinde parlak bir yıldız kaydı ve yavaşça yere doğru süzüldü. Sevimli tilki Pati bu ışığın düştüğünü görünce merakla oraya doğru koştu. Işığın geldiği yerde hafifçe titreyen küçük bir yıldız buldu. Yıldız sanki üşüyor gibiydi. Pati yıldızı patisiyle nazikçe aldı. "Korkma, seni yerine koyacağım," dedi. Ama gökyüzü çok yüksekti. Tek başına yıldızı yerine koyması imkansızdı. Önce ormandaki en uzun arkadaşı zürafa Zupi'ye gitti. Zupi boynunu alabildiğince uzattı. Ama yıldız hala çok uzaktaydı. Sonra baykuş Bibu geldi. Bibu gece görüşüyle yolları gösterdi. Kanat çırptı ama yıldızı taşıyamayacak kadar küçüktü. Pati bu kez tavşan Tupi'den yardım istedi. Tupi zıpladı, zıpladı ama yine gökyüzüne ulaşamadı. Hep birlikte ne yapabileceklerini düşünmeye başladılar. O sırada kaplumbağa Tumu bir kule yapalım dedi. Hayvanlar üst üste dizilmeye başladı. En altta Tumu, üstte Pati, sonra Tupi, en üstte Zupi çıktı. Ama hala biraz mesafe vardı. Tam o anda Bibu havalandı. Pati'den yıldızı alıp gökyüzüne doğru uçmaya başladı. Herkes aşağıdan daha biraz, daha biraz diye bağırıyordu. Sonunda Bibu yıldızı yerine koydu. Yıldız birden ışıldamaya başladı. Gökyüzü tekrar parladı. Yıldız teşekkür eder gibi göz kırptı. Hayvanlar mutlulukla birbirlerine sarıldı. O gece orman yeniden huzurla uyudu. Pati ise yatağında yıldızlara bakarak uykuya daldı. Ertesi gün herkes bu olayı konuşuyordu. O günden sonra yıldız geceleri her zamankinden biraz daha parlak parlıyordu. Çünkü artık ormanda dostları olduğunu biliyordu.